Merhaba arkadaşlar. Ben Oktay DOYRANLI. Ee, Kırklareli Lüleburgaz'da yaşıyorum. Tüm Trakya'da V A G grubu araçların gizli özelliklerini açıyorum. Ee, O B D Delevan cihazınla bütün araçların özelliklerini açmaktayım. Ee, şimdi şöyle hemen kısadan bir simgesine tıklayalım. Daha önce açmış olduğum araçların, araçların fotoğraflarını göstereyim. Şurada araçlar var, kayıtlıdır. Şimdi bir aracın üstüne tıklayalım da almadı. Şimdi üstüne tıkladık. Kontrol ünitesine giriyorsun. Buradan bütün özelliklerini açıyorsun. Buradan geri gelelim. Şayet hani öteki vakum kablolarına benzemiyor. Buradan tıkladığında bütün aracın ne yaptıysan burada eski değeri, yeni değeri hepsi vardır. Yani bana aracını getirdiğimde gizli özelliklerini açtığımda şayet yanlışlıkla yanlış kodlama yaparsam zaten burada eski kodlamayla yeni kodlama var. Yani tekrar geriye döndürebiliyorum. Şimdi vakum kabloyla kayıt olmadığı için bu zor. Ama O B D Dilevan'la çok kolay. Yani ben telefon numaramı da söyleyeyim size. sıfır beş yüz yedi beş yüz altmış seksen beş kırk. Beni her zaman bu telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Ee, Volkswagen grubu bütün araçların gizli özelliklerini açmaktayım. Arkadaşlar iyi akşamlar.